Aşkım, ne oldu? Neyin var?
Yok Batu, ben yapamıyorum. Ya senin bu durumuna daha fazla dayanamıyorum.
Ne durumu lan Nazlı? Sen siksok kafa mı oldun?
Al işte.
Aşığım lan ben sana, aşık. Gülü seven sikmiş dikenini.
Yok Batu, yetti artık. Seni seviyorum. Seni ilk gördüğüm anda sana vuruldum. Ama insan iki kelam edemedikten sonra nasıl bir ilişki yürütsün?
Nazlım, senin karşında sikit aşağına denk gül gibi bir çocuk var. Daha ne istiyorsun sen ya? Rahatlık götümüze mi battı? Senin derdin ne?
Küfürsüz bir hayat istiyorum ben.
Tatlı alır mıydınız?
Domates patlıcan hepinize saplayacağım şimdi ya. Siktir git hanımefendi, iki kelam laf etmek istiyor.
Hoşça kal Batu.
Dur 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 gitme. Ya biliyorsun bu göt laleleri beni böyle yetiştirmiş. Dilimde eşek arısı sikişsin, ben kendimi durduramıyorum ya.
Seni seviyorum. Çok üzgünüm.
Lan Nazlı soğuk ham çiçekliği yapma, nereye gidiyorsun? Ulan amına koduğumu sikik hayatına bak lan. Ulan hani kısmet yola çıktı mı yarrak Bağdat'tan gelirdi? Yarrak Bağdat'tan kaçtı amına koyayım. Seviyorum lan ben bu kızı. Bırakamam ben bu kızı. Kalbimin gülüsün lan sen Nazlı. Bırakmam seni. Vallahi bırakamam. Çözeceğim lan ben bu işi.
Batu Bey, biraz çocukluğumuzdan bahsedebilir miydik?
Ah siksinler çocukluğumu. Ali Bey işte annemle babam trafik kazasında ölünce ben bu pezevenk amcamın eline kalmışım. O da sağ olsun varıyla yoğuyla psikopatın teki olayım diye uğraşmış orospu çocuğu.
Enteresan ama sanıyorum daha sonra siz azmettiniz ve küfürsüz bir hayat yaşamaya çalıştınız.
Lan İbni amcam benim götümü kesip çorap lastiği yapmış abicim. Benim küfürsüz yaşamam imkansız. Küfür benim için şiir gibi, su sesi gibi. <laughs> Ama aşığım be doktor, aşık. Kurtulmam lazım bu meletten.
Anlıyorum.
Yarrak anlıyorsun. Nereye anlıyorsun? Beni anlamam mümkün değil. Ben normal konuşmayı ilkokula başlayınca öğrenmişim. O zamana kadar sırf küfür.
Batu Bey, ben sizi bir meslektaşıma yönlendireceğim.
Lan cep telefonundan arattırıp paralelden akrabanı siktirtme bana. Bak işte çocukluğuma mocukluğuma ne yapıyorsan yap.
Batu Bey, sizin iyiliğiniz için.
Lan benim vaktim yok. Kız benden vazgeçmeden karşısına pürüpak çıkmam lazım.
Anlıyorum.
Aferin sana. Aferin senin ben amına koyayım. Senin yapacağın işin de ben amına koyayım. Siktir git lan. Siktir git. Üç beş kitap oku, psikoloji öğren. Ondan sonra tabelalara adını yaz. Amcık ağız.
Sorun yok. Dert etme.
Ulan nereye sorun yok? Aşığım ulan ben. Aşık.
En iyisi sizi bir meslektaşıma yönlendireyim, olur mu?
Hayda bu da sıçtı arkadaş ya.
Ben sizin iyiliğiniz için söylüyorum.
Lan sen beşinci doktorsun geldiğim. Car car beni konuşturup sonra sik görmüş gibi suratıma bakıyorsunuz. Sersem sikin tohumları sizi.
Enteresan.
Ali Bey kusura bakmayın yani çok özür dilerim gerçekten kusura bakmayın. İşte böyle tutamıyorum böyle küfürler böyle ağzımdan fışkırıyor yani.
Anlıyorum.
Siktir git lan nereye anlıyorsun? Şey çok pardon kusura bakmayın işte bak görüyor musunuz? Böyle oluyor işte şey yapamıyorum. Öyle oluyor yani amına kodum çocuğu. Şey e, kusura bakmayın işte. Kolay gelsin. Şimdi hocam benim derdim Aman. Zevzek iş başa düştü, tedaviye başlıyoruz.
Ne oldu? Ne yapacağız abi?
Oğlum ben her küfür ettiğimde suratıma bir tane tokat vuracaksın.
Yok abi yapamam öyle şey ben.
Yapacaksın lan göt! Ulan daha başlamamıştım be.
Ha pardon.
Elin de amma ağarmış ha. Nazlım, canım, seni çok seviyorum. Beni terk etmekle o kadar haklıydın ki. Sonuçta benle yaşamanın ne kadar zor bir şey olduğunu benden daha iyi kimse bilemez. Ama ben var ya, seni seven kalbimin her hücresini sikeyim amına. Kalbimin ta ortasını sikeyim. Diyorum aşkım seni hücresini sik. Kalbimin sikeyim. Ben sikeyim. Sikeyim. Her şeyi sikeyim. Amına kodumun lan küfür etmeyeceğim ulan. Etmeyeceğim. Buyur lütfen canım Nazlıcığım.
Seni dinliyorum.
Seni çok özledim Nazlım. Gö... Gözümde tutuyorsun. Seni ka seni kalbimin her hücresiyle si e, seviyorum. Beni terk etmekte o kadar haklıydın ki benim gibi bir o <laughs> o <laughs> benim gibi bir adamla olmanın ne kadar gördüğün gibi zor olduğunu biliyorum. <laughs> Ama bundan sonra küfür edeni sevsinler. <laughs>
Ya aşkım bu bir rekor. Tam iki dakika boyunca hiç küfür etmedin. Nasıl başardın bunu?
Kolay olmadı aşkım. Kolay olmadı. Bundan sonra asla küfür yok. As...
Az siktir lan göt lalesi. Yavşak orospu çocuğu. Sen burada iki kelam eden kadına öyle yan gözlerle bakmaya utanmıyor musun? Gavat!
<laughs> Aşkım.
<laughs> Batın.
Aşkım.
Bundan sonra senin yerine ben küfür edeceğim, tamam mı?
Tamam Nazlım, tamam.